Selamünaleyküm. Okulumuzun yapmış olduğu denemelere nasıl erişiriz bunu anlatıyorum. Ee, bu denemelerin de yine K on iki net uygulaması üzerinde yapılacağını unutmayalım. Ee, K on iki net'e nasıl giriş yapacağınızı zaten canlı derslerden biliyorsunuz. O yüzden ben nasıl giriş yapılır bugün detaylı bir şekilde anlatmayacağım. Denemelere nasıl ulaşılır bunu anlatacağım. Ee, öncelikle K on iki net'e bir öğrencimizin ismiyle giriş yapalım. K on iki net üzerinden denemeye ulaşmak çok kolay. Deneme için biz size bir gün ve saat belirleriz. Belirlediğimiz saatten birkaç dakika önce sınav, e, sisteme girdiğinizde şöyle bir ekranla karşılaşacaksınız. Bakın bir geri sayım aracı var. İşte otuz saniye sonra sınav başlayacak diyor size. Bu geri sayım aracını takip ettiğinizde sınava çok kolay bir şekilde ulaşacaksınız. Bakın sınava git butonunu tıkladım. Sınav ekranı geldi karşıma. Ee, bazı sınavlarda e, kitapçık seçme durumu var. Herhangi bir kitapçık seçebilirsiniz. Hangi kitapçık olduğu önemli değil. Kitapçığımı da seçtim. Devam et dedim. Şu anda sınav süresi başlamadığı için herhangi bir ekran gelmedi. Bakın süre başlar başlamaz e, karşımıza yeni bir ekran çıktı ve başla butonu. Bunu tıklayınca sorular karşımıza gelecek. E, bu ekranla sorular tek tek karşımıza gelir. E, ister yukarıdaki başlıktan, ister yan taraftaki menülerden e, dersler arası veya sorular arası geçiş yapabilirsiniz. E, cevabın üzerine tıkladığınız anda o sizin için doğru cevap olacaktır. Birinci soruda A şıkkını seçtiğimizi varsayalım. Geçtik ikinci soruya. Bunun da doğru cevabı B olsun gibi bu şekilde işaretleyerek geçeceksiniz. Soru atlayabilirsiniz. Mesela beşinci soruya geçmek istiyorum. Bakın beşinci soruya geçtiğimde bir ve ikiye cevap verdim. üç ve dörde cevap vermedim. üç ve dördün yuvarlaklarının içi boş. Bu şekilde e, ne yapacaksınız? E, denemeyi bitireceksiniz. Tüm soruları çözeceksiniz. Fakat tüm soruları çözdükten sonra ders başlığının üzerinde yer alan sınavı bitir butonunu tıklamak zorundasınız. Sınavı bitir butonunu tıklamazsanız cevaplarınız kaydedilmez. Bakın e, diyelim ki biz buradan soruları çözdük, bitirdik. Sınavı bitir dedim. Şu anda ben birçok soruyu çözmediğim için her bir dersten boş sayım karşıma çıkıyor. Ama e, tabii siz sınavı çözeceğiniz için çok fazla boş soru karşınıza çıkmayacak. Boş cevapların var. E, cevaplamadığın sorular var. Yine de bitirmek istiyor musun diyecek. Cevapladığımız sorular olsa bile yine de bitirmek istiyor musun diye bize soracak. Biz buradaki kırmızı butonu, sınavı bitir butonunu tıklayacağız. Tekrar sordu. Bitirmek istiyor musun diye. Bunu birkaç kez soracak. Bunların hepsine sınavı bitir diyeceğiz ki cevaplarımız kaydedilebilsin. Bakın tekrar sınavı bitir dedim. Başarılı bir şekilde cevaplarımızın kaydedildiğini bize söyledi. Bu şekilde soruları çözdükten sonra sınavı bitir butonlarına basmazsanız cevaplarımız kaydedilmez. Cevaplarımız kaydedilmezse sonuç listesi gönderdiğimizde isminiz burada yer almaz. Peki başka ne var? Ee, eğer bu e, sınava geri sayım aracıyla ulaşamadıysanız şurada dersler, notlar, bakın ana ekranda dersler, notlar ve ödevler bölümü var. Sınav aynı zamanda ödevler bölümünde de yer alacak. Geri sayım aracını görmediyseniz, diyelim ki sınava biraz geç kaldınız, geri sayım aracı çıkmadı karşınıza. Böyle bir durumda ödevler ekranından da sınava ulaşabileceksiniz. Bakın sınavımızın ismi, biz zaten denemeden önce hangi isimle de sınavı yayınlayacağımızı söyleriz size. M B K L G S Deneme üç ismiyle yayınlamışız bunu. Üzerine tıklıyoruz. Bu şekilde de sınava ulaşabiliyoruz. Bakın sınava başla dedim tekrar. Yeniden az önceki menü geldi. Bu şekilde kitapçık seçip devam edebiliyorduk. E, aynı. Mantıkta bir değişiklik yok. E, ama unutmayın, sınavı bitir butonunu mutlaka tıklayacağız. Peki e, şu anda çıkış yapacağım ben. Sınav sonuçlarına nasıl ulaşacaksınız? Ee, biz size öncelikle belirli bir saat vereceğiz. Şu saatten sonra sonuçlar açıklanacak diyeceğiz. Sonuçlar açıklanacağı saat geldiğinde şurada yine e, dördüncü bölüm sınavlar bölümünü tıkladığınızda bu şekilde e, sınav sonucuna ulaşabileceksiniz. Bu alanı tıkladığınızda sınavın detayları var burada. E, yalnız e, burada denemenin ismi değil, yayın evinin ismi yer alır. Siz şurada verilen tarihten hangi deneme olduğunu kolaylıkla ayırt edebilirsiniz.